Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese ve herkesime hayırlı işler, hayırlı günler, hayırlı tatiller diliyorum. Şimdi arkadaşlar vatandaşın bir tanesini, tabii kendini bilmez bir vatandaşın birisi bana yazmış. Ben demiş kırk yıllık akücüyüm. Sen karbonat koyuyorsun. Daha önceki, bundan bir önceki en son videoma bakarsanız görürsün. Ben kendi yaptığım sülfat gidericiyi akünün gözlerine koyuyorum. Vatandaş demiş ki işte sen demiş bunlara karbonat koyup insanları demiş niye kandırıyorsun diye bir video, şey yazmış bana, yorum yazmış. Tabii ben yorumunu yayınlamadım. Kayda dahi almadım da. Şimdi arkadaşlar karbonat asitin bazıdır, tamam mı? Asitin üzerinize döktüğünüz zaman karbonatı, karbonat asitini kabartır, yani etkisiz hale getirir. Ha sülfatı temizler mi? Bir nebze temizler ama tabii benim yaptığım çözelti kadar temizler mi ki? Tabii ki temizlemez. Şimdi ben size birazdan e, deney olarak sunacağım bunu. Çünkü, çünkü insanların yanlış fikre kapılmasını istemiyorum. Ha zamanında ben de kullandığım karbonatı kullandım, inkar etmiyorum. İlk başladığım zamanlar kullandım. Ama dededen, babadan ne veya ne bileyim YouTube'dan bir video seyrederek bunu e, mesleki hale getirip üzerine bir tane tuğla koymayan adamlardan akü ustası olmaz abi. Tamam mı? Kendini geliştirmek zorundasın arkadaşım. Ben takdiri videoyu seyrettikten sonraki arkadaşlara bırakıyorum. Arkadaşlar kimin yalancı olduğunu veya kimin dürüst olduğunu zaten yorumlara yazsınlar. Hani kimin, yani kim doğru kim yanlış? Hüseyin Usta mı doğru söylüyor? Yoksa elli kırk senelik ustanın dediği gibi ben karbonat mı koyuyorum? Hep beraber göreceğiz biraz arkadaşlar. Videoyu seyrettikten sonra arkadaşlar, deneyleri seyrettikten sonra lütfen yazın altına kim daha dürüst arkadaşlar? Ben miyim? Yoksa arkadaşlar mı? Ben her videomda söylüyorum arkadaşlar. Ben bu işe bayağı ciddi emek verdim. Bakın. Her zaman gösteriyorum da. Bak benim cihazlarım hepsi özeldir arkadaşlar. Bak şu aküler kaç günden beri uğraşıyorum. Orada yine yığınla var. Sülfat yapmış, yapmış aküler. Adamlar yanlış uygulamadan dolayı separatör bezlerini patlatmışlar abi. Neden? Çünkü sen voltaj olmayan aküye yüksek ampere veremezsin abi. Verdiğin an separatör bezlerini patlatırsın. Deneylere geçelim arkadaşlar. Görelim bakalım. Hepsini size canlı canlı göstereceğim şimdi. Bakalım Hüseyin Usta mı yalancı, arkadaş mı yalancı göreceğiz. Herkese ve herkese hayırlı günler. Arkadaşlar şimdi deneyimize gelelim. Şu birinci kapta arkadaşlar sülfürik asit var. Şu ikinci kapta su. Üçüncü kapta da su var. Şimdi arkadaşın iddiasını ben kanıtlamak için bakın şurada şu kadar bir karbonata sülfürik asit içine atıyorum bakın. Gördünüz mü arkadaşlar tepkimeyi?
Dediğim gibi sülfürik karbonat sülfürik asitin bazıdır kardeşim. Etkisiz hale getirmek için biz kullanırız. Çünkü sonuçta bunlar doğaya zarar veriyor sülfürik asit. Ama bunu biz tabii bu karbonatla e, şey yaptıktan sonra bakın görüyor musunuz bak. Bakın. Karbonatın şeyidir. E, sülfürik asitin bazıdır bakın. Bu akü asit abi. Şimdi arkadaş ne diyordu? Sen akülere şey koyuyorsun, e, karbonat koyuyorsun, ondan milleti kandırıyorsun. Buyurun abi. Bakın karbonatlı suyu şimdi ben bu aküde bu şey bu suyun içinde böyle karıştırıyorum. İyice erisin abi. Yani insanlara, ha burada ben bu arkadaşı dediğim gibi engelledim zaten de. Hani olay ne? Siz de görün kardeşim. İnsanlara yani yok ben karbonatla aküyü temizliyorum diye insanlara inanmayın. Çünkü karbonat aküyü temizlemez abi. Yani sülfatı temizlemez. Benim iddiam. Kendime münhasır iddiam. Yeter herhalde. Erimiş mi? Dir. Evet, biraz daha karıştırırsam tam eriyecek. Yeter herhalde ya. Maksat dediğim gibi. Bu da arkadaşlar benim hazırladığım bakın beş miligramlık bir sıvıdan sadece beş miligram şu suyun içine enjekte edeceğim. Tamam mı? Bunu da karıştıralım abi. Bakın şimdi arkadaşlar burada da iki tane sülfatlı parça var. Birisi yoğun gördüğünüz gibi, bir tanesi de o kadar, bunun kadar yoğun değil bak dikkat ederseniz. Bu parçayı şimdi aldım karbonat içine attım abi. Gördünüz mü arkadaşlar? Bak şu anda bir müddet temizliyor. Bu da benim içine e, benim beş miligram koyduğum bakın şey. Bilmiyorum tepkimeyi görebiliyor musunuz? Bakın arkadaşlar. Aradaki fark. Hatta şuradan göstereyim size. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bakın buna beş miligram koydum arkadaşlar. beş miligram. Buna da bir yemek kaşığı koydum. Şimdi bunları şöyle çıkaralım abi. Bakalım ne kadar temizlemiş. Gördünüz mü bilmiyorum. Bakın. Şimdi benim attığım parçayı da çıkaracağım abi bunun içine. Onu da görün abi. Yani ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız.
Benim bu suya attığım daha yoğundu farklı şeyde. Hangisi daha iyi temizlemiş abi? Bakın bakalım. Arkasını da çevireyim abi. Bakın abi yanında görün. Bak arkası da böyle. Bunun da arkasına bakalım abi. Evet. Arkadaşlar kararı size bırakıyorum. Bak ikisini de attım. Bak bu karbonatlı su. Tamam mı? Bu da benim hazırladığım çözelti beşer miligram. Bu da akü asidi. Şimdi içinde karbonat olup olmadığını hatta şöyle yapalım bakın. Şu şimdi karbonattı. Bunda çalışıyor bak. Bu zaten karbonatlı su. Bakın arkadaşlar var mı bir tepkime deminki gibi? Hani sülfürik asit var mı içinde? Yok. Olsa zaten bu aynı bu şekilde bir kabarır bakın. Şunun gibi kabarır. Ya, sanırım e, deney yeterli olmuştur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi parçalar da burada. Kalma süresi aynı ama işte bizim hazırladığımız solüsyon tabii ki daha iyi temizlik yaptı. Daha doğrusu siz verin kararını. Parçalar burada. İkisi de burada arkadaşlar. Önün arkasını her tarafını gösterdim. Karar sizin kardeşim. Herkese ve herkese hayırlı günler. İnşallah arkadaşıma bir cevap olmuştur. Hani taşın altına koyun, biraz da siz araştırın arkadaşlar. Her şeyin suçunu bize bulmayın.